Git çalışmalara başla, bugün tatil de. Gelmesin böyle.
Sağ olun, çalışıyoruz.
İyi mi işler?
İyi, hamdolsun.
Merhaba hocam.
Evet. Tamam. Başkanım geçebilirsiniz. Geçebilirsiniz.
Buyurun. Nokta beş yapmak değil bir şey yapmak.
Hayırlı uğurlu olsun herkes için.
Haydi bakalım. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Vallahi yirmi.
Başkanım imzanızı.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Ben ötede kullandım oyumu. Size de kolay gelsin diyorum. Var mı bir ihtiyaç?
Yok.
Yok, teşekkür ederiz. Peki, hadi iyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Pardon.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
İmza.
Aman arkadaşlar, hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Var mı ihtiyaç?
Teşekkürler, sağ olun.
Peki, iyi günler. Var mı eksik ihtiyaç?
Yok, teşekkür ederiz.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi Allah'a. Yeni bir döneme giriyor. Sonuç ne olursa olsun. Eskisi gibi olmayacak bundan sonra Türkiye'de hiçbir şey. Ama gönlüm belli, partimin tavrı belli. Bizim de aylardır uğraştığımız, mücadele ettiğimiz alan belli. İnşallah kazanırız diyorum. Türkiye geriye doğru gitmemeli. Türkiye ileriye açılmalı. Demokrasinin kurum ve kurallarıyla işlemesi lazım. Bunu da gerçekleştirmek bugün yurttaşların elinde bence. Ve Batı tipi parlamenter demokratik sistemin devamından yana bir sonuç bekliyorum.
Yönde umudunuz?
Katılımın yüksek olacağını zannediyorum.
Peki.
Yani yüzde seksenin üstünde olur gibi hissim var.